Merhaba arkadaşlar. Ali Mert ve Ali Can hala uyuyorlar. Onlar uyurken ben de onlara güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Yıkadığımız domatesleri güzelce doğrayalım. Buzdolabından peynir de alalım. Hı. Sucuğu da pişireyim artık. Ocağın altına yakalım. Sucuk da hazır. Ve zeytinler. Yeşil zeytin, siyah zeytin. Servisler.
Günaydın.
Günaydın çocuklar. Uyanmışsınız. Kahvaltı hazır. Hadi bakalım. Oturun bakalım. Tabaklarınıza her şeyden azar azar koyuyorum. Tamam mı? Hepsinden yiyeceksiniz.
Ya ama yumurta yiyecektik. Yumurta yok mu?
Üzgünüm çocuklar ama yumurtamız yok.
Hmm.
E, Ayşe kümesten gidip alsaydın. Baktım Mert'ciğim. Sarı kanat henüz yumurtlamamıştı.
Belki yumurtlamıştır. Ben şimdi gidip bakayım. Bok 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 bok. Bok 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 bok.
Hmm.
<laughs> Hah, işte kümes açık. Sarı kanat da yok. Ha, yumurtalar. Ah, işte burada alacağım şimdi yumurta.
Bak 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 bak
Aa, aa, hayır, hayır, hayır. Aa, aa, tamam, tamam.
bak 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 bak. Tamam, sen ne yiyeceksin? Ali Can, ne oldu? E, elin boş dönmüşsün. Yumurtlamamış mı sarı kanat?
Hayır, yumurtlamış ama sarı kanat tam yumurtaları alırken beni yakaladı ve biraz didikleyip kovaladı.
Aa.
<laughs> Pardon, pardon. Ee, tamam, bir de ben gidip almayı deneyeyim. Bak bak bak. Sarı kanat.
Bok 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 bok.
Ee, dur dur, sakin ol. <laughs> Şey, sen biraz huysuz musun bakayım?
Bak.
Bak bende ne var. Bak gel. Gel gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
Bak. Bak bak. Bak. Bak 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 bak.
Güzel. Sarı kanat burada yemini yerken ben kümesten yumurta alabilirim. Bir bakayım. Bir, iki, üç. Bu bize yeter.
İşte yumurta almayı başardım.
Aa, bravo Ali Mert. Nasıl yaptın bunu?
<laughs> Onu yemle kandırdım.
<laughs> Harikasın. O halde ben de hemen yumurtaları sizin için haşlayayım çocuklar.
<laughs>
Evet, yumurtalar haşlandı bile. Hemen tabaklarınıza koyuyorum. Bu senin. Bu da senin.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar.